Türkiye'nin homeopatlarını tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün altıncı programımızı sunuyoruz size. Bugünkü konuğumuz Doktor Levent Buda. Hoş geldin Levent.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Serdar.
Ben herkesle yaptığım klasik açılışı yapmak istiyorum aslında. Bir doktor olarak zaten insanları tedavi etmeyi tıp fakültesinde öğrenmiştin. Buna rağmen üstüne homeopat olmayı neden seçme gereği hissettin?
Uzun hikaye. Yaklaşık bin dokuz yüz doksan bir yılında mezun oldum. iki bin yılına kadar dokuz yıl boyunca konvansiyonel tıpla hastalarımı tedavi ediyordum. Bu arada askerliğimi de hekim olarak yaptım. Ama yetmeyen bir şey vardı. Bir şey eksik kalıyordu. Bu arada da Almanca kursuna başlamıştım. Almanca kursunu bitirdim. Goethe Enstitüsü'nden bir burs alarak Almanya'ya yüksek Almanca kursuna gittim. Sonra geldikten sonra yeni bir şeyler araştırıyordum. İnsanlara iyi gelecek ve onları tedavi ederken daha az belki yan etki ortaya çıkaracak. Bu arada benim bir tane de kuzenim var, Almanya'da yaşıyor. Eşi Alman, Münih yakınlarında. Onlar ailecek homeopati ile tedavi oluyorlar. Primer tercihleri homeopati. Eşi Anke sürekli bana sen niye homeopat olmuyorsun, sen niye homeopat olmuyorsun diyordu. O dönemde internet teknolojisi gelişmişti. Sonra İzmir'de bir homeopat hanımla tanıştım. Ufak ufak eğitimler veriyordu. Onun eğitimlerine katılmaya başladım. O eğitimler sırasında hakkını yiyemem sağ olsun Rita Kaya. Bize ufak tefek bilgiler verdi. Homeopatiyi tanıttı. Nasıl bir şey olduğunu tanıttı. Önce akut hastalıklarla ilgili eğitimler verdi. Ben de yavaş yavaş kullanmaya başlamıştım ama bir şey eksik geliyordu. Sonra Almanya ile yazışmaya başladık işte Wiesbaden'la. Şu anda Wishom olan adı, yani Homeopatik Bilgi Vakfı'nda sağ olsun hocam ve kursların yöneticisi, şu anda da Liga Medicorum Homeopathica International, yani Uluslararası Homeopatik Hekimler Birliği'nin Eğitim Komitesi Başkanı Doktor Gerhard Bloy'la tanıştık ve Almanya'ya gitmeye başladım eğitimlere. Altı kur Wiesbaden'da homeopati eğitimlerimi tamamladım. Sonra Türkiye'ye geldik. Derneğimiz vardı zaten iki bin üç yılında kurulmuş. O dernekte genel sekreter olarak çalışmaya başladım. Bir yandan da çalışmalar yapıyordum. Homeopati ile ilgili neler nasıl geliştirebiliriz falan filan ve iki bin altı yılında ilk kursumuzu açtık biz İzmir'de. Türkiye'nin ilk hekimlere yönelik homeopati kursuydu.
Sağ olsun benim hocam Gerhard da gelmeyi kabul etti. O da eğitimlerde. Biz de ufak ufak eğitimler veriyorduk. Bizi eğitim verirken izliyordu. Eğitimciliğimizi geliştirmek için neler yapabileceğimizi söylüyordu. Geri bildirimlerle bu şekilde devam etti. iki bin on bire kadar başkan yardımcılığı ve genel sekreterlik yaptım dernekte. Sonra iki bin on bir yılındaki seçimlerde seçimi kazanarak ekibimle birlikte Klasik Homeopati Derneği'nin iki yıl başkanlığını yaptım. Şu anda yurt dışında yaşıyorum. iki bin on üç yılındaki dernek genel kurulunda başkanlık görevimi bıraktım. Hala yönetim kurulu üyesiyim ama bir başka arkadaşımız bu bayrağı aldı eline, gayet de iyi götürüyor. Bugüne kadar iki kongre yaptık. İki grup eğitim yaptık, eğitimleri bitirdik. Liga Medicorum Homeopathica Internationalis'in dünya çapında ilk akredite eğitimlerini veren kurum olduk. Ve kurumdan mezun arkadaşlarımızı sınava soktuk ve sınavlarını başarıyla geçtiler büyük bir kısmı. İşte böyle. Süreç böyle ilerliyor. Bir yandan da iki bin yedi yılından beri önce part-time sonra full-time muayenehanecilik yapıyorum. Hastalarımı homeopatiyle tedavi etmeye çalışıyorum.
Şimdi muayenehane konusuna geleceğiz. Çünkü zaten Türkiye'deki hastaları homeopatlarla buluşturmak için bu programı çekiyoruz. Ama demin açtığın konuda ben birazcık daha ilerlemek istiyorum. Şöyle ki, şimdi İzmir'deki Klasik Homeopati Derneği de Türkiye'de Uluslararası Homeopati Konferansı yapmaya başladı.
Hı hı. Evet, iki tane yaptık.
İki tane oldu şu ana kadar ve işte o da zannediyorum ki her sene devam edecek.
iki bin on beş ve iki bin on altıda.
Bir yılda iki tane Uluslararası Homeopati Kongresi yapılmaya başlandı.
Çok güzel, bence de çok güzel. Bu arada iki bin yirmi Dünya Kongresi'nde derneğimiz düzenleyecek. Bunun da bilgisini vermek isterim.
Tabii tabii onu da bahsedelim. Şimdi yurt dışında bin dokuz yüz yirmi beş yılında kurulmuş dünyanın en eski homeopati derneklerinden biri olan Liga Medicorum Homeopathy Internationalis dünyanın dört bir tarafında her sene homeopati kongresi yapıyor. iki bin yirmi yılında bu derneğin organize ettiği Dünya Homeopati Kongresi İzmir'deki Klasik Homeopati Derneği aracılığıyla Türkiye'de yapılacak. Bunun da müjdesini şimdiden bize dinleyenlere verelim.
Evet.
Bence de bu çok önemli bir başarı.
Evet.
Çünkü dünyanın dört bir tarafından homeopatlar hem ders vermeye gelecekler, hem dinlemeye gelecekler. Hem ülkemizin tanıtımı için, hem büyük ustalarla tanışması için çok güzel bir sosyal ortam olacak.
Bence de.
Şimdi gelelim muayenehane konusuna. Sen şu anda yurt dışında yaşıyorsun ama hem orada hem ülkemizde hasta bakmaya devam ediyorsun diye biliyorum.
Evet, e, şimdi benim İzmir'de bir muayenehanem var. iki bin yedi yılında açtığım. Ayda bir kez bir hafta gelip orada hastalarıma bakıyorum. Tedavilerini yapıyorum. Zaten ayda bir kere kontrol etmek, bazı hastalarımı zaten verdiğim ilaca göre daha uzun süreçli kontroller gerekiyor ilacın dozuyla alakalı olarak. O yüzden ayda bir hafta gelip bakmak yeterli geliyor. Ben eş durumundan yurt dışındayım biliyorsun. Eşim uluslararası bir şirkette çalışıyor. Onun tayini buraya çıkınca ben de onun peşinden geldim. Yıllarını verdiği bir mesleği vardı. Emeklerinin karşılığını alması gerekiyordu. Çocuğumuz da burada okuyor.
Keyifle Lüksemburg'da yaşıyoruz şimdilik.
Hasta bakıyor musun yoksa sadece Türkiye'de mi bakıyorsun?
Yok, sadece Türkiye'de bakıyorum. Almanya'da hekimlik diploması almam gerekiyor öncelikle. Lüksemburg'da hekimlik diplomamı akredite edemiyorlar. Çünkü Lüksemburg'da bir tıp fakültesi yok. Lüksemburg'un bütün doktorları Avrupa'nın diğer ülkelerindeki tıp fakültelerinden mezun olup, Avrupa Birliği'ndeki tıp fakültelerinden mezun olup gelip kendi ülkelerinde hekimlik yapıyorlar ya da yurt dışından doktor kabul ediyor Lüksemburg. Ben de Almanya'daki hekimlik yeterliliğini almak üzere başvurdum. Bir Almanca sınavım kaldı. Herhalde onu da geçerim. O olduktan sonra bakalım neler yapacağız, nasıl bir iş bulacağız. Belki Almanya'da çalışırım buraya çünkü otuz beş kilometre, kırk kilometre Almanya. Belki orada aldığım denkliğimi Lüksemburg'a taşırım. Tabi bunlar hepsi bürokratik işler. Uzun sürüyor biliyorsun. İşte bekliyoruz bakalım sınav açacaklar hekimlere yönelik Almanca sınavı. Tabip odası. Ondan sonra ben de sınava gireceğim. Ondan sonra da herhalde alırım diye düşünüyorum yeterli. Geri kalan bütün işlemler tamamlandı. Ondan sonra da başlarız. Bu arada işte bir kitap yazdım. İkinci kitap bitmek üzere. Çok az kaldı. Yakında o da piyasaya çıkacak.
Şimdi önce çıkmış olan kitabı konuşalım.
Keyifli burada çalışmalarımı sürdürüyorum.
Sonra da çıkacak olan kitabı konuşalım istiyorum. İlk yazdığım kitap Homeopatik Ev Eczanesiydi.
Tabii Serdar. Evet.
beş yüz küsur sayfa. Hem homeopatiyi hiç bilmeyenlere tanıtıyor hem de çok kapsamlı bir homeopatik ilaç bilgisi veriyor.
Evet. Sonda da endikasyonlarda ilaç seçimleri var. Son dördüncü bölümü de. Yani daha doğrusu şöyle, biliyorsun homeopatide yaklaşık üç bin dört bin arası ilaç var. Toplam sayıyı biz de bilmiyoruz. <laughs> O kadar çok yeni ilaç ve denemesi yapılıyor ki ve yayınları çıkıyor. Takip etmek imkansız. Ama hep küçük küçük yayınlar. Tabii yılların verdiği tecrübelerle çok kullanılan remediler var. Bunları tabii ki çok iyi biliyoruz. Ben de evde insanların başına homeopati kullanmalarını gerekecek neler gelebilirse, bu ev kazaları olabilir, basit üst solunum yolu enfeksiyonları olabilir, başka enfeksiyonlar olabilir, ishal olabilir, işte ne bileyim, besin intoksikasyonu olabilir, bulantılar, kusmalar, bunun gibi durumlarda son bölümde öne çıkan ilaçları yazdım. Ama homeopatideki bütün ilaçlar bütün durumlarda kullanılabilir. Doğru seçilirse muhteşem sonuçlar verir. Evde nasıl faydalanabileceklerini Almanya'da pek çok örneği olan kitapları inceleyip aslında bir derleme bu kitap. Tabii ki kendi tecrübelerimi de Türkiye'de faydalandığım, dinlediğim tecrübeleri ekledim kitaba. Böyle bir kitap çıktı. Bir arkadaşım kitap değil ansiklopedi olmuş dedi ama hani bence kitap daha ansiklopedik <laughs> yayınlar var homeopatide. Benimki çok nacizane. Dünyadaki pek çok örneği gibi bir kitap. Gurur duyduğum kısmı renkli ve içindeki resimler çok okumayı keyifli hale getiriyor. Zaten sürekli baştan sona bir roman gibi okunabilecek bir kitap da değil bence. Bir kere okumakta fayda var. Doğrudur.
Bir genel izlenim elde etmek adına. Ama daha çok faydalanacakları kısım işte ateş yükseldi. Ateşle ilgili kısma bakıp sonra içinde geçen ilaçları materia medikalarından karşılaştırarak doğru ilaca yönlenme kitabı bu. Avrupa'da çok daha ince, Almanya'dakiler biraz daha ince çünkü Almanlar yaklaşık iki yüz yıllık tecrübeleri var. Homeopatinin kuruluşu bin yedi yüz doksan altı ilk kinin deneyiyle sayılırsa o günden bugüne iki yüz yirmi küsur yıl geçmiş yaklaşık olarak ve bu süreçte Almanların tecrübeleri çok fazla. O yüzden kendi evlerinde daha az okuyarak bu işi seçebiliyorlar. Ama İngiltere'deki kitaplar bizim Türkiye'deki gibi biraz daha kalın ev eczanesi kitapları. İnsan okuma ihtiyacı duyuyorlar. Keyifli okunduğunu düşünüyorum. E, iyi de gidiyor. İnsanlar homeopatiyi duyup meraklandıkça kitaplarımızın satışları da iyi gidiyor. Yani zaten biz bunları hani bir ekonomik kazanç babından yazmıyoruz. Bunlar bizim belki de biraz kendi egomuzu tatmin. Hastayı tedavi ediyorsun. Acayip bir mutluluk. Yani benim mesleğimdeki en büyük mutluluk aldığım kısım hastanın iyileştiği zaman teşekkür etmesi ve hayır dualar etmesi ardımızdan. En büyük mesleki tatminim bu. Ekonomik tatmin, işte ne bileyim bina tatmini, eşya tatmini, giyim tatmini, bunların hepsi boş. En güzeli manevi tatmin. Kitap da ikinci manevi tatminim benim. Satıldıkça acayip keyif alıyorum. İnsanların bu işten faydalandığını düşünüyorum. Konuyla ilgili güzel güzel geri bildirimler de geliyor. Çok keyif veriyor.
Bu arada Levent Bey oldukça alçak gönüllü gidiyor fakat kendisi çok iyi bir yayın eviyle çalışıyor ve kitapları tüm kitapçıların raflarında kolayca bulunabiliyor.
Teşekkür ederim.
Ülkemizde homeopati çok az biliniyor ve bu yüzden yayın evleri, işte bir Canan Karatay, bir Yılmaz Özdil gibi yazarlar varken homeopati kitaplarının yüzüne bile bakmıyorlar. Yani aslında Levent Bey'in kitabı homeopati alanında yazılmış tek kitap değil. Fakat bir homeopati kitabının bir D N R gibi yayın evinde satılabilmesi aslında yani dışarıdan bakan biri için son derece zahmetli. Yani Türkiye'de çok fazla kitap yazılıyor. Çok fazla kitap yayın evlerine ve kitap evlerine yığılmış durumda. Kimsenin bilmediği, tanımadığı bir konuda bir kitabı bir kitap evinin rafına yerleştirebilmek gerçekten çok büyük bir başarı. O yüzden ben Levent Bey'i bunu başarabildiği için de kutluyorum. Çünkü bu şekilde kitap daha yararlı oluyor. Yani gidebileceği yerlere gitmiş oluyor.
Evet, teşekkür ederim. Buradan Destek Yayın Evi ve Yelda Hanım'a bana güvendiği ve inandığı için ve bu kitabı basmaya karar verdiği için çok mutluyum. Biz yayın evinin merkezinde görüştüğümüz zaman oturduk. Ben bilgisayarımı açtım, konuşmaya başladım. Homeopatiyi anlatıyorum. İkinci dakikaydı. Sağ olsun Yelda Hanım, Destek Yayın Evi'nin imtiyaz sahibi ve büyük kararlarının başındaki kişi. İkinci dakikada, toplam yani ikinci dakikada ben bu kitabı basacağım dedi. Ben de dedim ki ne oldu ya, dur daha bir şey, hani kitapla ilgili bir şey bahsetmedim. Ben homeopatiyi bahsediyorum. Ne oldu? Bu işe o kadar inanıyorsunuz ki dedi. Bu inancınız bu kitabın başarısını getirecek dedi. Ben de çok keyif alarak da yazmıştım zaten. E, hemen sözleşme imzaladık. Yani ikinci dakikada toplam. Ondan sonra bir on beş gün, yirmi gün sonra bir toplantı daha yaptık. Bu toplantıda basım özellikleriyle ilgili, e, çünkü o sürede edit edildi kitabın şeyi. Elbette ben küçük ufak tefek hatalar yapmışımdır. Hani bilimsel hatalar değil ama yazım hataları yapmışımdır. O edit bittikten sonra dizaynı ile ilgili bir toplantı yaptık. Benim hayalimi Yelda Hanım kitabı çalışmış. <laughs> Çalıştıktan sonra da bu formatta basacağız dedi. Gerçekten format da güzel oldu. Sonrasında işte bir üç gün kadar da ben resimlerin yerleştirilmesi için grafiker arkadaşla birlikte çalıştım. Çünkü doğru resimlerin doğru remedilerin yanına yapışması gerekiyordu. Ondan sonra da çıktı. İki buçuk yıl oldu. Üçe yaklaşıyoruz. Üçüncü baskıyı bitirdik. Dördüncü baskı yakında raflarda olacak. Bilinen bütün kitap evlerinde var ve ben de çok mutlu oluyorum satıldıkça. Yani benim çok bir kazancım yok ama çok büyük bir manevi tatminim var. Çünkü insanlar benim kitabımdan fayda görüyorlar diye düşünüyorum.
Darısı yeni kitabın başına diyelim ve biraz da yeni kitapla ilgili bilgiler isteyelim senden.
İnşallah. Şimdi homeopati bütünsel bir yöntem. Burada homeopatiyi kısaca şey yapmak istersem, insanı zihin ve beden olarak ayırmıyor, bir bütün olarak alıyor. Sentetik bir değerlendirme şekliyle. O yüzden en önemli repertuarı kitabının adı da Sintezis. Piyasada en çok satılan. Ve ondan sonra da ondan üretilmiş bilgisayar programlarını da kullanıyoruz tabii ki günümüzde artık eskisi gibi. Ben ilk sintezisle çalışıyordum. Hocam bana mutlaka sintezisle çalışacaksın iki sene demişti. Ben de onun sözünü tuttum. <laughs> Bir haftada değerlendiriyordum hastaları. Ama bana şöyle bir faydası oldu. Bütün rubrikleri tanımama, nerede hangi rubriği bulacağımı şey yaptı. O dönemde sık sık da hocama yazıyordum. Ben bu rubriği nerede bulacağım? Delirmek üzereyim falan. Şimdi rubrik bulan bir program çıkmış bir de. Bugün reklamı geldi bir yayın evinden Almanya'daki. Rubrikle ilgili cümleleri yazıyorsunuz. O size rubriği geri gönderiyor.
<laughs> Bu da iyiymiş.
Çok iyi, acayip iyi bir program. Ben deneme şeyini aldım şimdi. Beğenirsem sana da bilgi veririm. Ondan sonra sintezis, sentetik bir yöntem. Hastanın hem fizik hem zihinsel bulgularını bir arada ya da semptomlarını bir arada değerlendiriyoruz. Ama bunu değerlendirirken çevresini de değerlendirmemiz gerekiyor. O yüzden sentez büyüyor. Senteze çok girdi katılıyor. O yüzden de şimdi düşünüyorum, üniversitede öğrendiğim tıpla homeopatiyi, üniversitenin üzerine üç yıl altı yüz saatlik bir eğitimi koydum. Ama uzaktan, ama zaman zaman bizzat Almanya'ya giderek süpervizyonlar verdim ya da süpervizyonlara katıldım. O zamandan beri kendi cebimden harcadığım parayla ekstra kurslara ve kongrelere gidiyorum. Çünkü gerçekten hani bilimsel aktivitelere katılmazsan gerileyebiliyorsun. Ve her otörden aldığın farklı farklı bilgiler var. Onların yaptığı sentez sende yeni bir ufuk açabiliyor. İşte bu sentezi böyle şey yapıp aslında hani hastaya hap yapıp veriyoruz. <laughs>
<laughs> Evet.
Hani şimdiki gençlik her şeyi hap olarak almak istiyor ya, hazır internetten hemen alayım ödevi, copy paste yapayım ve hocama vereyim. Biz aslında ilacı copy paste yapıyoruz. O copy paste kısmındaki ama emek çok büyük. Bir yöntem yetmiyor. Yani homeopatinin içinde de farklı farklı değerlendirme yöntemleri var. Ben genel olarak Hahnemannian çalışmış olsam bile, yani Hahnemann'ın önerdiği yöntemle çalışıyorum. En çok başvurduğum yöntem o. Ama zaman zaman yani işte Segal'in rubriklerini çok iyi bilirim. Shankaran'a çok başvurmuyorum ama Bönninghausen'a zaman zaman başvuruyorum. Pek çok farklı Kent'te mutlaka bakıyorum. Ondan sonra en sonunda bir Boericke'den şöyle bir okuduktan sonra ihtiyaç olursa Allen'a bakarım. Ondan sonra hastaya ilaç veriyorum. Allah'a şükür homeopatik programlar bir yandan da ilaç bilgilerini içeren ansiklopedi kısımları da mevcut. Çok zorlanırsam basılı yayına bakıyorum. İşte böyle böyle ilk zamanlarda bu değerlendirmeyi üç dört günde yaparken şimdi bir güne ya da işte çok tanıdığımız bir şey çıkarsa bir, bir buçuk saate sığdırabiliyoruz. Ve hastaya şey yapıyorum. İşte buradan şimdi ne yaptım ben aslında Serdar'cığım? Zihin bulgularını fizik bulgularla birleştirip o remediye ihtiyaç duyan kişinin aslında bir yaşam öyküsünü yazdım. Yaklaşık yirmi yirmi beş öykü olacak kitap. İşte Lachesis'in kıskançlığından başlayan bir öykü, harisliğine, ama bu arada hiçbir zaman boynuna şal takamamasına kadar, balıkçı yaka giyememesine kadar ifade edilen yaşam öyküleri. İsimler yok. Bir kısmı, şimdi bir yandan da homeopati ile ilgili bir misyon edindik. Sen de ben de kitaplar yazarak insanlara tanıtma misyonumuz var. İş böyle olunca giderken yapmamız gereken şeyler var. İnsanlara bazı şeyleri ilgi çekici hale getirmemiz gerekiyor. O yüzden de bazı ünlü karakterlerin yaşam öykülerini benim gördüğüm kadarıyla, gazetelerden gördüğüm kadarıyla, magazin dergilerinden gördüğüm kadarıyla onlardan elde ettiğim değerlendirme kriterlerini, belki dizi oyuncularını diziden aldığımız bilgileriyle hangi remediye uyacaksa oraya getirerek bir öykü haline getirdim. Böyle esinlenmeler de var. Böylece insanlar aslında bir öykü kitabı, yani öyküler kitabı ama homeopatik öyküler kitabı.
Çok keyifli bir kitap olacağı izlenimini edindim şu anda.
Böylece ben de çok <laughs> keyifle yazıyorum. Sadece yazım süreci tabii biraz sancılı. Kitapta okuyorsun işte endişesi var, gelecek endişesi var diyor. Alıp bunu bir öyküye çevirmen gerekiyor. O kişinin <laughs> onu bir insan haline getirmen gerekiyor. Bu endişenin içinde de yaşadığı fiziksel işte ne bileyim karnı mı ağrıyor, midesi mi ağrıyor, endişeden dolayı eli ayağı mı titriyor, Yerinde mi duramıyor, huzursuz mu oluyor, koltuktan koltuğa mı geziyor? Bunları tabii bir öykü haline getiriyorsun. O yüzden biraz yavaş yavaş gidiyor ama on sekiz tane bitirdim. Geriye kaldı üç beş tane işte. İnşallah onu da bitireceğim.
Ne zaman bekleyelim bu kitabı? Yani aşağı yukarı.
Valla işte edit şu bu aşamalarıyla herhalde Haziran'ı bulur diye düşünüyorum.
Bu yaz okuyabiliriz yani.
Bu yaz ya da yaz sonunda okuyabilirsiniz. Çok olumlu düşünüyorum ve e, umutla bakıyorum. İnşallah. Bu arada tabii bir ön söz yazmam <laughs> lazım. Bütün kitabın özeti gibi bir şey oluyor ön söz. En zor kısmı bence ön sözü yazmak. Benim tekniğim önce kitabı yazıp sonra ön sözü yazmak.
Ee, çok sevindim.
İnşallah bitecek.
Ee, çok da heyecan verici bir kitap. Çünkü
E bu arada zaten hani biliyor musun bilmiyorum. Üç tane de periyodik yazıyorum.
aa yok bilmiyorum. Onlara ulaşabilir miyiz?
Tabii tabii. Bir tanesi El Ele dergisinin internet sitesinde, e, ana sayfada bloggerlar içinde ortalama iki haftada bir bir blogum çıkıyor. İçeriğinde zaman zaman fitoterapik ürünlerin de farklarını anlatan bloglar, bazen duygulara yönelik bloglar. Ondan sonra ayda bir Form Sante dergisinde yazar olarak çıkıyor. Orada daha çok halkın daha çok kullanabileceği şeyleri söylüyor, anlatıyor işte. Son geçen ayki sayıda probiyotikleri yazmıştık gibi gibi. Bir de Pozitif dergisi var biliyor musun?
Biliyorum, pozitif biliyorum.
Onda da ünlülerin sağlık deneyimleriyle ilgili ufak ufak röportajlar yapıyorum. Bana cevap verirlerse ünlüler, kabul ederlerse.
Blog dışında bu diğer ikisini dergileri alırsak mı okuyabiliyoruz sadece, yoksa dergilerin web sitesinde elektronik olarak da çıkıyor mu?
Evet, evet. Yok, dergileri almak gerekiyor.
Tamam, o zaman o dergilerin adını bir daha söyleyelim okuyucularımıza.
Sonra
Bir tanesi her ay çıkmayan da dört kere ya da beş kere çıkan Pozitif dergisi.
Pozitif dergisi.
Öbürü de her ay çıkan Form Sante dergisi.
Evet.
O zaman senden ben bir ara yani okuyucuları kalem kağıtla not almaktan kurtarmak adına yazılı olarak bu blogun linkini alayım. Bu ses dosyasının altına o linki yazılı olarak koyalım.
w w w nokta el ele nokta com nokta t r
Buradan yazarlar bölümüne girince senin yazılarını görüyoruz, öyle mi?
Bloggerlar bölümüne girince beni görürler.
Tamam, peki. Onu da bu şekilde.
Resmim var orada zaten. Çok yakışıklıyım biliyorsun.
<laughs> Evet, onu kaçırmak mümkün değil. <laughs>
<laughs>
Peki yurt dışında Lüksemburg'da çok böyle ufak bir yerde yaşıyorsun ve orada hasta bakmıyorum dedin. Ama Avrupa'daki homeopatların durumundan bahsetmek istersen o da bizim merak ettiğimiz konular arasında.
Bütün Avrupa'da çok yaygın homeopatlar. Fransızlarla klasik homeopatların yöntemleri biraz farklı. Fransızlar biraz daha haftalık ilaç veriyorlar. Biraz daha konvansiyonel tıp mantığına yakın kullanıyorlar ilaçları. Her hafta ilaç veriyorlar. Her hafta üç farklı ilacı farklı günlerde verebiliyorlar. Onun yöntemi böyle. Biz klasik homeopatlarda biliyorsun tek ilaca yöneliriz. Hahnemann, yani bu işi bulan adamın Hahnemann'ın önerdiği üzere bir ilaç bulmaya çalışırız bütünü kapsayan ve o ilacı veririz. İlaçların kişiden kişiye değişse de ortalama bir bedende çalışma süresi vardır. Bu çalışma süresini hesap ederek ona göre hastaları belli sıklıklarla görürüz. O dönemlerde de gerekiyorsa hastayı bir dahaki kontrolde onların bulgularını biz tabii ki saptamayı öğrendik. İlaç ihtiyacının olup olmadığını. İlaç ihtiyacı varsa tekrar ederiz ilacı, yoksa ilaçsız devam eder hasta. Homeopatlar aslında paralarını verdikleri emekten kazanırlar. Ne ilaçtan ne de başka bir şeyden. Belki kitaptan çok kazanan var mıdır bilmiyorum. Hani Şankaran kazanıyordur belki, işte ne bileyim Scholten kazanıyordur. Dünyanın her tarafına satıyorlar çünkü işte ne bileyim. Ama hani bizim gibi üç beş ya da işte on bini geçmiş sayıda kitap satan, sadece manevi tatmin için sözleşmeler imzalayan kişiler herhalde çok yüksek kitaplardan şuradan buradan para kazanmıyorlar. E, homeopatlar asıl gelirlerini yaptıkları emekten alırlar. Hastaya gerçekten verimli olabilecekleri zamanın tamamını verirler. Hedefim Türkiye'de homeopatinin yaygınlaşmasını sağlamak. Almanya'dan aldığım bursun karşılığı da bu. Bana bursumun karşılığında verilen görev bir homeopati eğitmeni olmamdı. İkinci görevim de homeopatiyi Türkiye'de tanıtmam, insanların faydasına sunmamdı. Bununla ilgili çalışmaları en iyi yürüten herhalde benim.
Eline sağlık diyoruz ve bunu sağlayan Alman dostlara da teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim onlara. Yani benim ufkumu genişlettiler, dünyamı yüz seksen derece değiştirdiler.
Ben programımıza katılarak bilgilerini bizimle paylaştığın için çok teşekkür ediyorum. İlk kitabın için zaten kutluyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yeni kitabın da hayırlı olsun diyorum. Dört gözle bekliyoruz.
Teşekkür ederim Serdar'cığım. Ben de senin kitapların çok güzel gerçekten. Hani kütüphanemde duruyorlar. Zaman zaman ben de bir şeyler araştırırken ya da bir yere bir şey koymam gerekirken bakıyorum. Çok güzeller seninki de. Ben de senin kitapların için tebrik ediyorum. İnşallah ortak çalışmalarımızı birlikte devam edeceğiz. Homeopatiyi aldığımız görevi sonuna kadar birlikte yürüteceğiz. Çok da keyif alıyorum seninle sohbet etmekten. İnşallah dünyanın her bir tarafında birlikte farklı farklı kongreler, birliktelikler, ortak çalışmalar, projeler yürüteceğiz. Çok keyif aldım bu sohbetten. Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın. Ben, benim de dileklerim aynı. Bir gün bir eğitim ortamında, belki bir ortak kitap projesinde bir araya gelmek dileğiyle ya da kongrelerde tekrar karşılaşmak dileğiyle.
Why not?
Hoşça kal.
Hoşça kal.
I took a pill in Ibiza.
To show Avicii I was cool. When I finally got sober, felt ten years older, but hey, it was something to do. I'm living out in L A. I drive a sports car just to prove I'm a real big baller, 'cause I made a million dollars and I spend it on girls and shoes. But you don't wanna be high like me, never really knowing why like me. You don't ever wanna step off that roller coaster, be all alone. You don't wanna ride the bus like this, never knowing who to trust like this. You don't wanna be stuck up on that stage singing, stuck up on that stage singing. Oh, I know sad songs, sad songs, and darling, all I know are sad songs, sad songs. I'm just a singer who already blew his shot. I get along with old timers 'cause my name's a reminder of a pop song people forgot. I can't keep a girl, no, 'cause as soon as the sun comes up, I cut 'em all loose and work's my excuse, but the truth is I can't open up. You don't wanna be high like me, never really knowing why like me. You don't ever wanna step off that roller coaster, be all alone. You don't wanna ride the bus like this, never knowing who to trust like this. You don't wanna be stuck up on that stage singing, stuck up on that stage singing. Oh, I know sad songs, sad songs, and darling, all I know are sad songs, sad songs. All I know are sad songs, sad songs, and darling, all I know are sad songs, sad songs.